Bebek. Flashlanmıyor değil mi?
Koparttın elimi. Elimi koparttın. Koparttın elimi kızım. Koparttın. Koparttın elimi.
Bunlar da olmasa hiç... Aa, çıktı öbürü ya. Öbürü geliyor. Hani mama, mama, cici mama. Gidiyor öbürü. Gidiyor. <laughs> Gidiyor. Öbürü gitti.
Belki. Gel sen yersin belki hadi.
Ha, o da tutunuyor şimdi.
Bırak.
<laughs> Takıldı. Oy yavrum. Mama mama. Cici. Cici. Mama. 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 Cici mama. Cici mama. Ya kızım. Ya fıstığım. Aferin.
Birazcık yedi.
Fazla.